Part birde mahlukatın en muhtacı insandır dedik. Niye böyle söyledik? Çünkü insanın doyurması gereken beş tane midesi vardır. Bir tane değil. Bu sebeple insanın ihtiyaçları çeşit çeşittir. Sadece cismani değil. Şimdi bir düşün. Evinde oturmuşsun. Sağlığın sıhhatin yerinde. Mutfakta erzakın var. Kumbaranda paran var. Tabi eğer sanal kumara bulaşmadıysan. Bir anda öyle gelecekle ilgili bir hayal kurarsın. Sonra da acaba onu elde edebilir miyim diye strese girer, elem çekersin. Abi hayvanlar böyle değil. Onların ne hayalleri var, ne pişmanlıkları, ne eve ihtiyaçları var, ne kılık kıyafete. Karınları doydu mu yeter. Ama insan sadece cesetten ibaret değil. Hayal, akıl, kalp, ruh, vicdan gibi bir sürü manevi cihazatı var. Ve bunların hepsinin ayrı ayrı lezzetleri var, elemleri var, ihtiyaçları var. Evet, akıl bir midedir. O da acıkır. Yani merak eder ve belirsizlikten acı çeker. Dolayısıyla bütün ilimler akıl midesinin bir sofrasıdır. Kalp bir midedir. Şefkat ve muhabbete muhtaçtır. Vicdan bir midedir. Daima bir istinat noktası arar. Yani güvenip dayanabileceği bir yer. Ruh bir midedir. Rızkı bekadır. Evet, insan ruhu bütün alakadar olduğu eşya ile birlikte ebediyen var olmayı ister. Bu sebeple bizler ölüm ve ayrılıktan hiç hoşlanmayız. Dolayısıyla insanın lehine zannettiğimiz o muhteşem özellikleri diğer bir yönden başına beladır. Çünkü müthiş ihtiyaçlar doğurur. Meşhur bir mütefekkir der ki, hayal nereye gitse ihtiyaç dairesi oraya kadar genişler. Çünkü hayal ettiğimiz her şey bizde bir istek uyandırır ve her istek bir ihtiyaç meydana getirir. Dolayısıyla ihtiyaçlarımızın genişliği hayallerimizin genişliği kadardır. Ve iddiayı bir adım daha ileri taşır. Der ki her ne ki elde yok, ihtiyaç dairesinde var. Yani ne olduğunu bilmediğimizden hayalini bile kuramadığımız her şeye ihtiyacımız vardır. Yani senin cebinde hazır bulunmayan her şeye ihtiyacın var. Mesela güneşin var mı? Yok, ama ihtiyacın var. Kainatın var mı? Yok, ama ihtiyacın var. Dolayısıyla kendinize iyi bakın fakirler.